Bu görev için hazır mısınız? Daima hazırız. Görevin öneminin farkında mısınız?
Teğmen Kurdoğlu. Farkındayız komutanım. Bizler askerliğini beraber tamamlamış, sonra vatan görevi için hep beraber tezkere bırakmış Yıldırım timi olarak emirlerinizi bekliyoruz komutanım.
Teğmen Selbey, emredin komutanım.
Karşımızdaki büyük oyun nedir Barış?
Suriye'nin kuzeyinde bizim sınır hattımızda bir terör koridoru kurulmak isteniyor komutanım. Buna izin vermeyeceğiz. Amerikan paralı askerleri, Fettah Dahhak istihbaratıyla işbirliği yapan DAEŞ, Akil Dağı'nda bizleri tuzağa çekmek istiyor komutanım.
Biz ne yapacağız oğlum?
Uzman onbaşı Pazar. Akil Dağı'nda tuzağa düşmeden görevimizi yapacağız komutanım.
Görev nedir asker?
Uzman onbaşı Hal. Görev, düşmanın kurduğu tuzakları tersine çevirip hepsini imha etmek, Akil Dağı'nı DAEŞ'ten temizlemek komutanım.
Bunu yapabilecek misin evlat?
Uzman onbaşı Güllük, hayatımı emanet ettiğim silah arkadaşlarımla vatanın sınırlarını korumak için kanımın son damlasına kadar çarpışacağım komutanım.
Uzman çavuş olaylı, emret komutanım.
Askerin bayramı nedir?
Şehitlik askerin bayramıdır komutanım.
Akil'e çıkmak için niçin gönüllü oldun bayram?
Yıldırım timi olarak şehadete gönüllüyüz komutanım.
Oraya ölmeye, öldürmeye mi çıkacaksınız?
Vatan savunmasında verilen emirleri yerine getirmek için çıkacağız komutanım. Ölmek, öldürmek gayemiz yoktur. Bu milletin kaderini değiştirmeye ve kaderimizde yazılanı yaşamaya çıkacağız komutanım.
Hepinizin alınlarınızdan öpüyorum. Darbeye maruz kalıp da kırk gün sonra Fırat Kalkanı gibi bir harekata cesaret edecek ordu yoktur. Bu milletin peygamber ocağı dediği orduyu milletin gönlünden söküp atmak istediler. Buna izin verecek misiniz? Vermeyeceğiz! Tonlarca bomba yüklü zırhlı kamyonlarla üzerinize gelecekler. Geçit verecek misiniz? Vermeyeceğiz! Bizi kalabalık bir orduyla Akil Dağı'na çekip dört bir yandan saldırıp infial yaratacak bir kayıp verdirmek istiyorlar. Ama biz Türk ordusuyuz. Tek bir sivilin bile burnu kanamadan Akil'i ele geçirip Elbap'a giden yolu açacaksınız. altı yüz elli sene önce Çirmen'de yüz bin düşmana karşı koyan sekiz yüz akıncı gibi. Amalimiz, efkarımız ikbali vatandır. Can verir, nam alırız biz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım.